Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, artık güncellemenin çıkmasına son bir gün kaldı. Yarın güncelleme çıkıyor arkadaşlar. Oyun bakıma giriyor. Ben de arkadaşlar bunun hakkında bir bilgilendirme videosu, son dakika bilgilendirme videosu, artık son bilgilendirme videosunu yapmak istedim. Bugün 3 tane güncelleme hakkında bilgilendirme videolarımız gelecektir arkadaşlar. Lütfen sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Araplardan almış olduğumuz arkadaşlar bilgilere göre Konami Tsubasa kampanyasını getirecek ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Tsubasa kampanyası sadece Japonlara da gelebilir diyorlar bu konu hakkında. Hepsini tartışacağız, hepsini görüşeceğiz arkadaşlar. Sizlere bomba bilgiler aktaracağız. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle bildiğiniz üzere Konami tarafından Türkçe spikerin gelmesi bekleniyor arkadaşlar yarın, ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Türkçe spiker 12 Aralık'a da uzayabilir arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Yeni sezon geliyor arkadaşlar oyunda ve ayrıyetten arkadaşlar Tsubasa kampanyasında ilk önde Luis Suarez, Neymar ve Lionel Messi üçlüsü yer alıyor arkadaşlar bu kampanyada. Ve ayrıyetten şunu da belirteyim arkadaşlar, bedava bir şekilde Lionel Messi verilebilir diye haberlerde, sızıntı bilgilerde çıkmaya başladı bu kampanya hakkında. Bedava bir şekilde 103-104 Lionel Messi gelebilir arkadaşlar. Ve ayrıyetten yılbaşı kampanyası hakkında da arkadaşlar Konami tarafından ufak ufak açıklamalar artık çıkmaya başladı. Bu ay bildiğiniz üzere arkadaşlar artık son ay. Konami tarafından da ufak ufak resmi bilgiler vesaire çıkmaya başladı. Ben de arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla sizlere verebildiğimiz bütün son dakika bilgilendirmelerini, bütün haberleri yetiştirmeye çalışıyorum. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi takas etkinliği ve takas özelliği hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar takas etkinliği ve takas kampanyası tarafından Konami'den sızıntı bilgiler geliyor bu noktada. Şimdi takas kampanyası ne olacak? Bildiğiniz üzere arkadaşlar 3 tane aynı oyuncuyu birleştirdiğimizde bir tane arkadaşlar farklı istediğimiz oyuncuyu alabiliriz. Ya böyle bir şekilde gelecek ya da arkadaşlar 3 tane farklı farklı oyuncuyu seçip bilet yardımıyla beraber oyuna gelmesi bekleniliyor. Ayrıyetten oyunda arkadaşlar taraftarların meşale yakması gibi yeni özellikler gelecek. Türkçe spiker gelmesi bekleniliyor bu güncellemede. Ve ayrıyetten arkadaşlar Oyunda arkadaşlık maçında arkadaşlar kar modu, yağmur modu gibi bu modlarda gelmesi bekleniliyor. Şimdi gündeme oturmuş Tsubasa kampanyası var arkadaşlar. Bu Tsubasa kampanyasında da Tsubasa arkadaşlar Lionel Messi oluyor bu hikayedeki Tsubasa. Ve ayrıyetten arkadaşlar bu Tsubasa kampanyasındaki Lionel Messi de bedava bir şekilde verilecek diyorlar. Ve kart tasarımları yeni kart tasarımı olarak gelecekmiş. Ama işte bu Tsubasa kampanyasındaki Lionel Messi'nin özellikleri ne olur bilemem. Ve ayrıyetten bunu da sadece ve Japonya ülkesine verilecek diye bir bildirim de var. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum arkadaşlar. Artık son günler, yarın güzel bir kampanya, güzel bir etkinlikler bizi bekliyor. Class platformunda da arkadaşlar, yani Cross platformunda da arkadaşlar bizleri PlayStation gibi, efendime söyleyeyim Xbox gibi bu özelliklerden arkadaşlar bilgisayarda da aynı şekilde arkadaşlar gelmesi bekleniyor ve arkadaşlar telefondan da arkadaşlar bildiğiniz üzere oyun konsolu ile beraber ekranda görmüş olduğunuz üzere arka planda da bu şekilde oyun arkadaşlar yeni özellikle bir etkinlik gelmesi bekleniliyor. Sizlere de takasta bahsetmiş olduğumuz bilet etkinliği de bu arkadaşlar. Bilet etkinliği de bu şekilde gelebilir. Biletimiz de bu olur arkadaşlar. Şimdi sızıntı bir şekilde herkeste, her yerde, her şeyde yayınlanmış olan bu görseli de görüyorsunuz ve ayrıyetten arkadaşlar arkadaşlık maçında da bu şekilde bir takas etkinliği gelmesi bekleniliyor. Şimdi 3 tane Fernando Torres, Ronaldinho Gacho, Seedorf gibi oyuncuların bir tane oyuncuyla takas etkinliğini de görüyorsunuz. Yeni teknik direktörleri Zidane gibi, Wenger gibi, Zico gibi efsane isimlerin de arkadaşlar gelmesi bekleniliyor. Goat kart yani Lionel Messi'nin de bu kart arkadaşlar oyuna eklenmesi bekleniliyor ve bedava bir şekilde dağıtılacak olan kartların arasında yer alıyor. 106'lık Manchester United Yıldönüm kampanyasında gelmesi beklenilen Cristiano Ronaldo da arkadaşlar gelmesi bekleniliyor. Birazcık hızlı ve seri bir şekilde konuşuyorum. Kusura bakmayın, ben de heyecanlıyım. Yarın dört gözle bekliyoruz. Bakalım hangi kampanyalar, hangi editler bizleri bekliyor. Şimdi bir ana ligin gelmesini, yani Master Lig'in gelmesi bekleniliyor. Master Lig'le beraber edit modunun, yani kendi fotoğrafımızla kendi oyuncumuzu kurabileceğimiz bir kampanya modunun da oyuna gelmesi bekleniliyor arkadaşlar bu yönde. Ve ayrıyetten şunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer Master League, Türkçe spiker, efendime söyleyeyim yeni animasyonlar oyuna eklenilirse oyunda bir bakım sürer. Yani nasıl bir bakım? Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunda Tsubasa gibi, Suarez gibi, Lionel Messi gibi bu kampanyalarda gelirse eğer ki oyuna erişmeme engeli gibi bir sıkıntılar olabilir. Bunun için de arkadaşlar tekrar dene özelliğine lütfen basılı tutun. Habire tekrar dene yapın ve bu noktada arkadaşlar bir nebze bile olsun elimizden geldiği kadarıyla ben de sizlere son dakika bilgilendirmelerini çekeceğim zaten ama bu noktada yardımcı olabildiysem ne mutlu bizlere. Kaptan Tsubasa'nın da ilk traileri ilk Konami tarafından paylaşımları oldu arkadaşlar bu şekilde. Konami'nin yapmış olduğu resmi haberler de bu şekildeydi.
Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni dev futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki krala 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça alır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Konami tarafından resmi açıklamalarımız da bu şekildeydi. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere de bu noktada arkadaşlar yardımcı olursak ne mutlu bizlere. Şimdi 4.2.0 kampanyasındaki ve bizlere gelecek olan kampanyalar arkadaşlar bu şekildeydi. Özet geçmek olursa arkadaşlar bu kampanyada 12. ayın 5'inde gelecek olan sezon güncellemesi ve 4.2.0 güncellemesi kampanyasında Türkçe spikerin gelmesi bekleniliyor. Takas etkinliğinin gelmesi bekleniliyor ve oyundaki arkadaşlar meşale yakmadır, kar modudur. Ondan sonra bu isimlerin de artık yavaş yavaş oyuna, bu animasyonlarında daha doğrusu yavaş yavaş oyuna gelmesi bekleniliyor. Yılbaşı kampanyasında da güzel bir etkinlik ve güzel bir kampanya olması bekleniliyor arkadaşlar. Bu konudaki görüşlerimizi de sizlerle paylaşmış olduk. Türkçe spiker bakalım nasıl olacak? İlk izlenimi, ilk kampanyanı şeyin arkadaşlar hemen sizlere zaten yayınlayacağım. Belki canlı yayın açabiliriz arkadaşlar. İşte olabilirim. Ama bu noktada da arkadaşlar sizlere o efsane canlı yayını açmayı düşünüyorum. Hepiniz arkadaşlar beklerim canlı yayınıma da yarın sabahtan bir canlı yayın olacaktır arkadaşlar. Büyük ihtimalle sabah 8-9 gibi açarız. Tekrardan kapatırız. Tekrardan açarız. Bu şekilde bir canlı yayın da yapmayı düşünüyorum. Hepinizi beklerim. Diyeceklerim de buraya kadar da arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımıza, bir sonraki canlı yayınlarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.